Geçtiğimiz hafta sonu Vali Bey'den rica ettik. Mesela bir Ağırnas Büyük Bürüngözü yaptık. Şimdi orada keşfedilmemiş tonlarca değer var.
Neler var?
Konuştuğumuz Koramazlar üzerine çok fazla taş koyamadık. Orası çok önemli bir veri. Yani e, Koramaz deyince vatandaş hep şöyle zannediyor. Güzel bir yer, yürüyüş yapıyoruz. Alakası yok. Yani yürüyüş yaptığımız yer oranın en yavan hali tabiri caizse.
Doğru.
Yani müthiş yeraltı şehirleri var, e, kolumbarium mezarları var, kiliseler var, müthiş işler var.
Mağaralar.
E, bunları kapsam alanına yapabilmek için belki hani e, net soru sormuş olacağım. Belediye valilik üzerinde bir oryantasyon yapı, daha kurumsal bir hafıza oluşmamalı mı artık şehirde? Yani Vali Bey mesela şu an turizmde atak yapıyor ama Şehmuz Bey işte Soğanlı'nın balon turizmi için girişim vardı. Diğerlerinde bir şey yoktu. Şimdi Vali Bey yarın bir gün gittiğinde ya turizme de ben çok sıcak bakmıyorum der mi? İşte Memduh Bey yarın seçimde ben devam etmiyorum derse ya da parti devam etmeyeceksiniz derse, yeni gelen başkan ya turizmde ya çok da bastırmayalım dediğinde bunlar zayıf kalmıyor mu?
Bravo.
Bir bölge müdürlüğü, bir, bir, bir kapsam bir şey yapılmamalı mı Kayseri'de?
Çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Özellikle kış turizminde ülke bunun acısını çok çekiyor.
Evet.
Şimdi genç, aktif, sportif bir kaymakam veya vali bir bölgeye tayin oluyor. Bakıyor orada çok güzel bir dağ, kayağı çok seviyor. Ya burada ne pisler çıkar diyor. Gidiyor, buluyor, buşuruyor. Özel idareden, işte bakanlıklardan, yurt dışından vesaire bir fon buluyor.
Takıyor kafaya ona.
Kafaya takıyor, yapıyor teleferiği.
Evet.
Ondan sonra pistleri oluşturuyor. Ondan sonra e, Fethiye'ye tayini çıkıyor veya Muğla'ya tayini çıkıyor. Yeni gelen vali bir bakıyor, ya bu ne masraf kardeşim diyor.
Ne gerek var buna?
Ne gerek var diyor. Bu, da, bu diyor yedek parçaya üç bin euro verilir mi diyor. Nereden çıktı, para yok diyor. Kapatın diyor. Böyle bir sürü maalesef teleferik var Türkiye'de.
Örnek var. Evet.
Özellikle doğu bölgelerinde. Zaten e, çağımızın sihirli kelimesi biliyorsunuz sürdürülebilirlik. Bu aslında bizim kültürümüzde var. Yani bin dört yüz yıllık İslam tarihinde de var. Peygamber Efendimiz bile ne diyor? İbadetin küçük de olsa sürekli olanı. Bakın çok önemli ipuçları bunlar.
Evet.
Süreklilik bir insan hayatı için vazgeçilmez bir kavram aslında. Bunu ticarete yansıtıyorsunuz. Çünkü önceden yapmak çok zordu. Yapmak mümkün değildi. Parayı bulamıyordunuz. Parayı bulsanız malı bulamıyordunuz, makinayı bulamıyordunuz, insanı bulamıyordunuz. Ama şu anda artık e, finansmana doğru projeleriniz varsa tüm dünyada çok kısa sürede erişebiliyorsunuz. Çok sayıda mantıklı işleri destekleyecek e, para var.
Evet.
E, parayı bulduktan sonra insanınız, bilginiz, tecrübeniz yoksa aynı Erciyes e, master planında yapıldığı gibi bastırıyorsunuz parayı, yurt dışından danışman getiriyorsunuz veya kim biliyorsa know-how'ı da transfer edebiliyorsunuz. Yani bir şey yapabiliyorsunuz. Bugün Uganda'da bir milyar dolara bir saatte ulaşabilir, Türkiye'de ulaşabilir. Problem yok. Adama da ulaşıyorsunuz, getiriyorsunuz. Yapıldı, bitti.
Sonra onu işletip sürekli olarak fayda üretmek esas maharet. Bizim Erciyes'teki öncelediğimiz şey de hep buydu. Yani yapacağımız işleri revizyonlarda veya yeniliklerde sürdürebileceğimiz organizasyonlarda bile her yıl yapabileceğimiz organizasyon yapalım.
Evet. Bir sefer yapıp kapatmayalım işi.
Bir sefer yapıp bakmayalım. Yani tam Türk işi oluyor.
Evet.
Ee, hani Türk gibi başla İngiliz gibi bitir falan derler ya. Biz hep böyle heyecanla tak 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 başlarız, ondan sonra arkası gelmez. İşte <laughs> yani onu sürekli olarak faydaya çevirmek lazım.
Yapınca sıkılıyoruz biz. Yaptık tamam yeter bu kadar. Sıkıldık artık diye. Evet.
Bahsettiğiniz husus çok önemli ama bunun için yeni bir şöyle zaten e, as, bu konuyla alakalı bir vakfımız vardı valilikte biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
E, bu Kayseri Kültür ve Tanıtma Vakfı diye. Vali Bey sağ olsun bunu aktif hale getirelim istedi. E, yani şehirdeki turizm unsurları veya bu işi bilen insanlar orayı kullansınlar. E, çok yönlü fayda sağlardı bize ama orada bir mevzuat sıkıntısı yaşandı. Vakfın senediyle alakalı.
Hı hı.
E, belki yeniden bir oluşum gerçekleştirilebilir. Fiili olarak aslında zaman zaman biz toplantılar yapıyoruz. Vali Bey'in riyasetinde, Büyükşehir Belediye Başkanımızın riyasetinde. Devletin aslında bu işi yürütmek için yapmış olduğu, koymuş olduğu kurum Turizm ve Kültür İl Müdürlüğü.
Evet.
Bu kurumun esas maksadı e, tabii ki onun içerisinde kütüphanesinden tutun da müzelerine varıncaya kadar birçok şey var ama hepsi turizm unsuru. Bunları sürekli olarak e, çalışır halde tutmak. O da insan kaynağıyla alakalı bir şey. E, dolayısıyla e, şu andan itibaren aslında şehirde turizm öyle bir içselleştirildi ki sanki şehrin vizyonu haline geldi. Sağ olsun buradan tekrar şükranla yad edelim. Sayın Valimizin devlet adına bu işe sahip çıkması, vizyoner, atak, cesur bir şekilde hareket etmesi başkanlarımızın elini güçlendirdi.
Cesaret verdi her şeyin ötesinde. Evet.
Zaten o işte Erciyes Master Planı'ndan itibaren şehirde sürekli bir turizm hareketliliği var. Belediyelerimizin çok önemli bir kaynağı e, turizme tahsis ediliyor. Ya Keykubadiye Sarayı şimdi ne alakası var? İşte Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle yürütülüyor. Kültepe Kaniş kazısına Büyükşehir Belediye'miz destek veriyor.
Evet. Müzesini yaptı şimdi.
Ne bileyim müzesini yaptı. Bakanlığımız orada bir Asur mahallesi oluşturdu. Müthiş bir şey. Yani benim ya içimde kanayan yara Kültepe Kaniş gibi aslında her gün bir uçak yabancı getirmeye değer bir değerimiz var.
Değerimiz var. Ama görselimiz zayıf.
Yer altında duruyor. yetmiş beş yıldır devam eden kazı var. yirmi dört bin tablet çıkartmışız. Dünyada eşi menendi yok. Ve bu tabletleri ben göremedim. Müzede görebiliyorsunuz ancak üç beş tanesini.
Evet.
Yani böyle bir bu ha almışsınız elli milyon doları yakıp sobaya atmışsınız. Ha burayı böyle bırakmışsınız.
Doğru.
Onun için biz de çok ilk günden itibaren uğraştık. Çünkü ha biz Erciyes turizminden sorumluyduk ama bizim oraya gelen turisti başka götüreceğimiz yerlere ihtiyacımız vardı. Yani şehir adına çalışıyoruz. Belediye kamu işletiyor orasını.
Evet.
Ya belediyelerin maksadı sürekli olarak şehirde bir, e, bir katkı sağlamaktır. Şehre bir şeyler getirmektir. Erciyes Turizm planında ana maksadı ekonomik, ticari.
Yoksa gelsin millet burada kaydıralım ayağını gibi bir kaygı olamaz yani. Oraya gelen insan şehre nasıl katkı sağlar? Bunun planını yapmamız lazım bizim.